Sizlerle yanımda yine Metehan var.
Merhaba.
Şerefsiz Metehan. Geçen gün beni hep yendin. Bugün ben yeneceğim seni. Canı kapattım. Şöyle hangi sen şeyi seç. Şu kazmayı seç. Dur yerde seçelim. En çok şu yeri seçiyorum ben. Hmm, dur.
Bunu, bunu.
Dur, hayır bu değil. Hmm, neyi seçelim ki? Anda tam burayı seçelim. Zor biraz. Dur ben de şey yapayım. Durun bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Heh. Geldi. Heh. Şey yapalım. Aa, bu kapalı. Tüh ya. Dur. Dur dur.
Bak.
Dur Metehan. Ben ki e, bu şeyi seçiyorum. Hı.
Ben bunu seçeceğim.
Tamam. O zaman başlayalım mı? Hadi.
Evet.
Ah dur.
Ama bir kişilik.
Başlayalım.
Bir kişilik.
Bir kişiliğe mi girdim?
Ha.
Hayır. Anam.
O. Ah.
İşte budur. İyi oynuyorum oğlum.
Arkadaşlar ben öldüm.
Of ya. Hayırdır biraderim. Hop.
Ah.
İşte budur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok pis yeniyorum ya. Dün o yendi. Şimdi de ben yeneceğim. Eyvah eyvah eyvah. Hoppa.
Um.
Hoppa. İşte bu.
Ah.
Hadi bir daha oynayalım. Allah. Ya reklam çıktı yine ya.
Ha.
Yok bir kere. Hop git bakayım buradan. Oh be düşüyorum abi. Hep düşüyorsun lan Metehan.
Evet.
Hop.
İşte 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 işte.
Dayandım. Dayandım bayağı dayandım. Sağ ol. Aa bana vurdu. Hop. Selamun aleyküm. Tekme attı. Ananı sikeyim. Hayır. Of ya.
Arkadaşlar ben yendim.
Arkadaşlar bu video çok e, like atmayı unutmayın abi. Herkesin yorumlarını bekliyorum. Hayır. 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 Ulan sen.
Arkadaşlar ben kazandım.
Selam. <laughs> Lan. Hayır. Git bakayım buradan. Ana. Git git.
Hayır ya, ittirme ya.
Vurdum.
İttirme. İttirme.
Hadi. Ha? Lan bu ne? Hı? Ya ama ya. Hop. İşte bu. Kazandım. Arkadaşlar. Ben kazanıyorum. Hop.
Abi ittirme.
Hop. Hop.
Ya abi.
Anam. Fenayım başa belayım.
Ya abi.
İşte bu.
Ya. İttirme.
yediye üç yeniyorum arkadaşlar. Git. Gelme. Hop. Bağı kurtardım. Sen nasıl düşmedin lan? Hop. Hayır. Ya ben nasıl düşüyorum? O kadar bağırma ya. Hı. Tamam. Ana. İşte bu. Dur lan. Ben hangisiydim lan? Ha ben sarıydım.
Sana.
Arkadaşlar çok not.
Ya abi ittirme.
Lan beni çekin.
Ya.
Hayır. Uy. Çok iyi. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ya abi.
Hep yeniliyor.
Ya abi bunu oynamayalım.
Arkadaşlar. Hayır ya. Tutturamadım abi. Tutturamadım. Kaç kaç? dokuz beş yeniyorum abi. Eyvallah. Kardeşime. Of, çok sıyırdım. Sıyırdım. Hayır ya. Böyle bir şey olmaz.
Hediye verdiler bana. Abi.
Daha geçtim, geliyorum.
Ya abi ittirme. Ya ittirme. Ya ittirme.
Hop. Vurdum. Hop. Çok iyi vurdum. Fakat iyi vurdum. Arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın.
Evet.
Güzel bir beğeni gelsin abi. Like yeri çöksün abi. ona altı yeniyorum Metehan. Anam anam boğuyor tabii.
Ya abi.
Hayır. Böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Hadi hadi hadi.
Ya tutma.
Yeah. Çok güzel. Git. <laughs>
Ya ya ittirme. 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 İttirme.
Hayır.
Hı.
Böyle bir şey olamaz.
Sen beni ittirmeyecektin.
Hadi ya.
İttirmeyecektin.
Bana dava mı koyuyorsun?
Evet.
Gel lan buraya. Bana res çekiyor şerefsiz.
Ya.
Yeah.
No.
on ikiye sekiz yeniyorum.
Abi bunu oynamayalım. Ya oynamayalım.
Arkadaşlar. Metehan yine delilik yaptı. Çok şey. Çok şerefsiz bu Metehan.
Ya.
Bir dakika.
Ya oynamayalım.
Arkadaşlar şunu bir koyamadım ya.
Oh be. Hmm, ben bunu seçeceğim. Renk değiştireceğim. Yeşil yapacağım. Dur. Bunu mu oynayacağız? Dur.
Hayır.
Başka bir şey oynayalım.
Ya hayır ya.
Ya o olmasın ya.
Hayır. Ya, ya, ya.
Dur. Dur dur. Gemi gemi gemi.
Hayır ya. Hayır. Hayır. Ya.
Git buradan. Anam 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 düşüyor düşüyor gemi düşüyor. Dengeyi sağla, dengeyi, gel buraya gel buraya. Buraya gel. Anam buraya gel, buraya buraya buraya. Lan git, bana vuruyor. <laughs> Hayır. Hayır.
Ya.
Hayır. Hayır gel buraya. Gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Tutun. Tutun. Tutun gel.
Geliyorum.
Eyvah. Ben düştüm. Lan salak ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum? Hadi vuralım.
Ya abi girmiyor. Oynamayalım.
Neden? Ne güzel işte. Ana sen yendin.
<laughs>
Hep reklam geliyor.
Bir kere.
Ama ya. Yenmeye başladım mı tamam.
Evet.
iki bir mi?
Ah.
İşte bu iki iki.
Evet. Ee, düşmek istemiyorum.
Gelme lan. Gelme. İşte bu. Lan. Hop. Eyvallah. <laughs>
Ya abi ya. Gülme. Gülme.
Git bakayım buradan. Öldü. Metehan. Ne oldu?
Bir kişilik seç. Bir kişilik.
Bir kişilik mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar, ben mi kazandım, o mu kazandı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Beni e, benim bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.